Merhaba arkadaşlar. Eşitsizlikte daima ve grafiği verilen polinom fonksiyon sorularının ikinci sayfasıyla birlikteyiz. Hemen 7. sorumuza bakalım. Eşitsizliğin gerçel sayılardaki çözüm kümesi boş küme olduğuna göre diyor. Şimdi baş katsayısı pozitif. Baş katsayı pozitif olduğu için diyor ki ve her zaman negatif olacakmış. O zaman x ekseninin şöyle de olsa, böyle de olsa, böyle de olsa bunun mümkün olmadığını görüyoruz. O halde bunun mümkün olmaması ne anlama geliyor arkadaşlar? Şu anlama geliyor. Deltasının küçük eşit 0 olduğu anlamına geliyor. Çünkü ya kökü olmayacak ya da çift katlı kök olacak. O halde b kare eksi 4 ac ifadesi küçük eşit 0 olmalı. Bu da m parantezinde 4 eksi m küçük eşit 0. Köklerim 0'a 4 olduğunu söyleyebiliriz. Eşitlikler var. İşaret ne geliyor arkadaşlar? Burası m eksi 4, yanlış yazmışız. Pozitif, artı, eksi, artı, negatif sağlayan değerler neresi? Burası. O halde 0'dan 4'e kadar olan sayıların toplamını istiyor. 0, 1, 2, 3, 4'ten aradığımız cevap 10 olarak bulunacaktır. Geçelim 8. sorumuza. Polinom fonksiyonu hiçbir x değeri için negatif değer almamaktadır. İlk önce şunu şöyle yazalım. X kare parantezinde x kare artı 5x artı a. Hiçbir x değeri için negatif değer almıyorsa bu büyük eşit sıfırdır. Yani zaten burada büyük eşitlik sağlanıyor. Demek ki burada da en kötü ihtimal kökü olmayacak ya da çift katlı kök olacak. O yüzden b kare eksi 4ac küçük eşit 0 dersek 25 küçük eşit 4a olur. Bunu sağlayacak en küçük tam sayı 7 olduğu için aradığımız cevap deniz ışık olmalıdır arkadaşlar. 9. sorumuza bakalım. Şekildeki dik koordinat düzleminde f polinom fonksiyonu grafiği çizilmiş. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz eksi 1'de ve 3'te x eksenini kesmiş. Eksi 1'de teğet olduğu için eksi 1 çift katlı kök. 3 tek katlı kök. O halde bu bir köklerimiz ne var? Eksi 1 ile 3 var. Ama bunun çift katlı olduğunu unutmayalım. Eşitlik olmadığı için bu şekilde yaptım. 3 tek katlı. Şimdi x eksi 4 demek ne demek arkadaşlar? Bu fonksiyonu 4 birim sağa ötele. Şimdi ben bunu 4 birim sağa ötelediğimde ne olur? Eksi 1 3 olur. Eksi 1 de çift katlıydı. Demek ki 3'te de 2 tane daha çift katlı gelecek. Yani 2 tane de daha kök gelecek. Toplam 3 tane olacak. 3 tek sayı olduğu için bir tane yazmamız yeterli. 3'ü de 7'ye öteledi. 7 de yine tek katlı. Çünkü 3 tek katlıydı. Şimdi fonksiyon aşağı doğru hareket ettiği için 3'ten sonra negatiftir işareti. Bunu ötelersek yine negatif olacak. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için artı eksi artı artı şeklinde devam eder. Biz negatif olanları arıyorduk. O halde bizim çözüm kümemiz 3 ile 7 açık aralığı olmalıdır arkadaşlar. Eksi 1 kapalı olsaydı, yani şuralar şöyle dolu olsaydı gidip ekstradan birleşim eksi 1 olarak yazacaktık. Ama öyle bir şey olmadığı için bizim de onu yapmamıza gerek yok arkadaşlar.
Bakalım 10. sorumuza. Her x gerçel sayısı için mutlak değer ifadesi olduğu gibi dışarı çıkmış. Mutlak değerdeki bir ifadenin olduğu gibi dışarı çıkması ne zaman gerçekleşirdi arkadaşlar? Pozitif ya da sıfır olduğu zaman. O halde biz şunu söyleyebiliriz. Ax kare, yani şunu yazmamıza gerek yok. Her zaman büyük eşit sıfır olmak zorunda. Bu adam her zaman büyük eşit sıfır olduğuna göre bizim ne yapmamız lazım? Diskriminant. Yani delta 2a artı 4'ün karesi eksi 4ac'nin küçük eşit 0 olması gerekir. Şimdi düzenlersek bakalım ne geliyor arkadaşlar. 4a kare artı 16a artı 16 eksi 16a eksi 32a pardon. Buradan da 4a kare eksi 16a artı 16. Dolayısıyla bu da 2a eksi 4'ün parantez karesidir. Şimdi buna baktığımızda şimdi 2a eksi 4'ün karesi küçük eşit 0 geldi. Bir şeyin karesi sıfırdan küçük olamaz. O zaman 0 olmalı. Yani a sadece 2 olabilirmiş arkadaşlar. Bunu sağlayacak şekilde sadece bir tane olası durum söz konusuymuş. Geçelim 11. soruya. Gerçel sayılarda tanımlı FG fonksiyonları aşağıda verilmiştir. Hangilerinin x gerçel sayısı için pozitif değer alır? Her x için. Şimdi arkadaşlar fx eşittir x kare artı 1'in dikkat ederseniz parabol hatırlarsanız x kare orijinden geçer, kolları yukarı doğruydu. Artı 1 dediğimizde bir birim yukarı öteledik. Yani şöyle bir şey olduğu için bu her zaman zaten pozitif değer alacaktır. Diskriminanttan da bunu bulabilirsiniz. Yani fx bir kere olacak arkadaşlar. G'ye bakarsak bunu gidip deltasına bakabiliriz. B kare eksi 4ac'den pozitif geldi. Her zaman pozitif olduğu için ne olmak zorunda arkadaşlar? Bunun iki farklı gerçel kökü olduğunu söyleyebiliriz. Yani her zaman pozitif değildir. Diğerine bakalım, b kare eksi 4ac negatif geldi. Negatif olduğu için hiçbir şekilde x ekseniyle bağdaşmayacak ve baş katsayı pozitif olduğu için her zaman pozitif olacak. Yani cevabımız F ve H olacaktır arkadaşlar. Geçelim 12. soruya. Fx ve gx sırasıyla 3. ve 2. dereceden polinom fonksiyonlar olup fx'in grafiği aşağıda verilmiş gördüğünüz gibi. Fx 3. dereceden zaten. Şimdi diyor ki x çarpı fx'in küçük eşit 0 eşitsizliğinin çözüm kümesiyle gx büyük eşit 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi aynı diyor. Şimdi o halde fx için düşünürsek köklerine arkadaşlar eksi 3 var, 0 var, 3 var. Eşitlik var olduğunu söylemiş. Şuradan da bir 0 geldi. O zaman benim sıfırım çift katlıya döndü.
Şu şekilde. Yukarı hareket ettiği için pozitif. X de pozitif. Artıyla başladık. Eksi, eksi, artı. O halde bunun çözüm kümesi arkadaşlar gördüğünüz gibi ne geliyor? Eksi 3 ile 3 aralığı mı geldi? Biz ne arıyorduk? Küçük eşit arıyorduk. O yüzden eksi 3 ile 3 aralığı geldi. Şimdi soru bizden ne istiyor? Gx büyük eşit 0 eşitliğin çözüm kümesi de aynıymış. Gx büyük eşit 0'ın çözüm kümesinin de aynı olabilmesi demek ne demek? Gx'in köklerinin eksi 3'e 3 olduğu anlamına gelir. Ve aynı olabilmesi için, büyük eşit olabilmesi için şöyle düşünelim. Eksi 3, 3. Büyük eşit kısmı oradaysa burası artı, buralar eksi. Yani g negatif işaretli olmalı arkadaşlar. Şimdi diyor ki fx çarpı gx kısmına bakalım. Şimdi fx'in ve gx'in eksi 3 kökleri var. O halde eksi 3 artık çift katlı oldu. 0 tek katlı, 3 çift katlı. Şimdi f pozitif, g negatif, eksiyle başladık. Eksiyle devam etti. Artıya döndük. Artıyla devam etti. Bizden büyük eşit olduğu kısımları istiyor. Yani çözüm kümemiz bu aralık. Sorunun istediğine en büyük 3 tam sayının toplamı. Yani eksi sonsuzdan gelecek. Sıfırda bitecek. Ama 3'ü eklemeyi unutmayacak arkadaşlar. En büyük 3 tam sayının bir tanesi 3, diğeri 0, diğeri eksi 1. Bunları toplarsak aradığımız cevap 2 olarak bulunacaktır.